Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ravza'nın spor okuluna geldiniz. Evet, şimdi boks öğreniyoruz ilk olarak. Ah, boks çok seviyorum.
Önce ısınma hareketleri yapalım.
Ama önce ısınma hareketleri. Isınma hareketleri şöyle arkadaşlar. İlk öncelikle kendi kendinize şöyle yapıyorsunuz. Hani karşındakine böyle yapıyorsun ya. Baba dur bir dakika. Hani böyle yapıyorsun ya. Hani böyle kalıyor sonra böyle böyle geçiyor ya. İşte o yüzden onu yapacağız tek başımıza böyle. Evet baba yapalım.
Hadi. Hadi ben yemek koyayım, sen savur.
Arkadaşlar böyle bir şey de var. İlk önce ısınma hareketleri. Arkadaşlar şimdi size bir de şey var. Ve baba sen bana bir yumruk vur. Arkadaşlar yumruk vururken böyle yapıyoruz. Kendi kendimize yapamayız böyle mesela. Baba yumruk at. Birinizden yumruk atmasını isteyin böyle yapabiliyorsunuz. Aynı şey yapmak gibi. Arkadaşlar böyle kolunuzu döndürmek gibi birinizden isteyin size ve bir sürü yumruk atsın. 5 tane yumruk atıyoruz. 1, 2, 3 sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi sıra yumruk atma. Bakalım nasıl yumruk atıyoruz baba?
<laughs> Aa.
Yumruk böyle atılır. İstiyorsanız serbest elleri yapabilirsiniz. Boks yeri olanlar, boks torbası olanlar boks torbalarını yapabilir.
Evet. Babasına vuruyor. <laughs>
Ben de babama vuruyorum. Arkadaşlar babam şokta. Şimdi 5 kere de bundan. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar ısınmalar başlıyor. Şimdi ise koşu. Bir kez koşuyoruz. Baba arkama geç. Hadi 1, 2. 1, 2, pardon. 3, 4,
Zart mı?
<laughs> Arkadaşlar babam zart dedi. Ve 5. Baba sen de buraya gel. Sen niye kokuyorsun ama hile ya. Evet şimdi gerçekten ha! Dövüş zamanı.
Heh. Başla.
Zaman.
1, 2, 3.
2, 3.
Arkadaşlar ben şimdilik babamla yapıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıplak elle yaparsanız bakın şimdi böyle yapabilirsiniz. Şöyle baba bana bir yumruk at. Böyle yapabilirsiniz, tutabilirsiniz çıplak elle yaparsanız. Anladınız mı? Hadi. Böyle de yapabilirsiniz. Arkadaşlar vücudunuza tekme atarken ne yaparken, yumruk atarken ne yapacağız? Şimdi gösteriyorum. Yumruk at. Hayır, vücuduma. At. Arkadaşlar zor unutuyorum. Şimdi ben atacağım. Hadi böyle. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın şimdi.
Hadi finish. Bitiriyoruz.
Neyi?
Videoyu.
Bitirme çocuklar yeni başladık.
Ya olur mu? Ben çok atar.
Bakalım. Hadi 15 dakika. 10 dakika. Ha, arkadaşlar.
Şimdi sonra.
Şimdi bunu öğrendik. Şimdi yapalım. Baba sen dinleyebilirsin. Şu anda söyleye gösteriyorum. Baba sen dinleyebilirsin. Şimdilik. Tamam mı? Ben spor öğretiyorum.
Bu tarafımla bu. Eğer deve düşün, hep galip olsaydı ondan sonra deve yarışı bitti. Ne oldu? Ha kutsanma. Hacı nasıl? Hacınız, ümreniz olur mu?
Arkadaşlar gerçekten çok güzel diyor. Arkadaşlar sence baba ikinci bölümümüze tekmeye geçelim mi?
Tamam şimdi yeter bu kadar. Sonra ikinci dönemde.
İkinci bölümde şey yapalım mı?
O yarın başka haftaya. Haftaya.
Tekme.
Haftaya.
Arkadaşlar şey size şeyi Ravza'nın Parkı oyununda pardon, Ravza'nın eğlenceli oyununda çok güzel bir şey yapacağım. Neyse, otele gittiğimizi göstereceğim. Çok çok güzel bir otele gideceğiz. Neyse. Bilmiyorum. Şimdi sıra yumrukta.
Yani gidip o beşeriyetini nazara veriyor. Bir sürü işleri var. Bir sürü
Ah!
Bir sürü güzel işleri yok.
İstiyorsanız arkadaşlar şöyle yapalım. Geliyor.
Kendini de uygulayayım. Ben adam değilim. Ben beceremiyorum. Becereceksin kardeşim. Ne demek beceremiyorsun? Ama bak iyi tarafın da var. Nedir o? Kötü tarafını anlamışsın. Ne yapacağım diye çare yapıyorsun. Yola düşmüşsün.
Arkadaşlar hareketler. Bize vurarken yaptığımız şeyler.
Bitiriyor.
Arkadaşlar.
Hadi iyi akşamlar da.
Üzgünüm ama videom bitiyor.
Tekrar görüşmek üzere.
Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Dur dur dur. Like atmayı, abone olmayı, yazmayı ve like atmayı, ay like at, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Şunları çıkartabilir miyim?